Birlik ve beraberliğimizin her türlü güçlüğü ineceğini biliyoruz. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Gerek Erzin'imizin, gerek çevremizin her türlü sorunlarını çözülme noktasında kendilerinden gördüğümüz yakın ilgi.
2014 yılında göreve başladım ve 1 Aralık 2016'da tayin kararnamemiz Bilecik Bozüyük'e çıktı. Yaklaşık 2 yıl herhalde 3 ay geçe burada görev yaptım. Makamımızın kapısı her zaman vatandaşlarımıza açıktı. Kendi imkanlarımız, bilgimiz, görgümüz, tecrübemiz dahilinde bize iletilen sorunları, problemleri çözmeye, çözümüne katkıda bulunmaya çalıştık. İlçemizin amiral projesi olan Organize Sanayi Bölgesi Ceyhan'dan 2 parseli daha OSB'ye dahil ettik. İmar planımız ve kurum görüşlerimiz tamamlanarak onaylandı. Parselasyon ihalesi yine Organize Sanayi Bölgesi'nin yapıldı. Yine tüm altyapı proje işlemleri kanalizasyondan, içme suyundan, telekomünikasyona, elektrifikasyona tüm işlemleri YİKOB tarafından ihale edildi. Projelerin büyük bir kısmı da YİKOB'a teslim edildi. O projelerde kabul aşamasına geldi. Bizler de artık buradan Bozüyük'e gidiyoruz. Tabii çok sıcak bir yerden çok soğuk bir yere gidiyoruz. İnşallah kışın ben sizleri ziyaret ederim. Yazın da siz bizleri ziyaret edersiniz. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ben hakikaten çok memnun olarak Erzin'den ayrılıyorum.
Her türlü Erzin için çalıştı. Erzin evladıymış gibi hareket etti. Huzurlarınızda Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyorum.